Değerli basın emekçileri, bugün Tuncer Bakırhan eş başkanımızla beraber sevgili Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettik. Buradan da Kandıra'ya geçeceğiz ve sevgili Figen Yüksekdağ'ı, Semra Güzel'i ziyaret edeceğiz. Bugünkü ziyaretimizde Selçuk Mızraklı Belediye Eş Başkanımızı da ziyaret ettik. Çok selamları var Türkiye toplumunun tamamına, onları soran herkese kucak dolusu selam ve sevgilerini ilettiler. Sağlık durumları son derece iyiydi. Moralleri oldukça yüksek ve barışa dair umutları da son derece yüksek. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki 4 Kasım'da eş başkanlarımızın içinde bulunduğu, sevgili Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın içinde bulunduğu son derece kapsamlı bir operasyonla Türkiye bir karanlığa sürüklendi. Onun 10 yılı geride bıraktık, 10. yılına girecekler tutukluluklarının ve ortada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire'nin kararı olmasına rağmen hala içerideler. Bunun hiçbir hukuki dayanağı yoktur. Bugün Türkiye'de mevcut yasalar ve mevcut anayasaya karşı bir ihlal söz konusudur. Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf bir ülkedir. AHİS'e taraf bir ülke olarak AHİM kararlarının uygulanmaması uluslararası hukuku tanımamak anlamına gelir. 9 yılı bitirip 10. yılına girecek tutukluluk süreleri haksız ve hukuksuz bir şekilde arkadaşlarımızın hala içeride olmasını kabullenmek mümkün değildir. Özellikle bizlerin barış sürecini ve demokratikleşmeyi konuştuğumuz bugünlerde atılacak en önemli adımlardan bir tanesi AHİM kararlarının hayata geçirilerek Kobani Kumpas davasında tutuklu bulunan sevgili Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve bütün Kobani tutsakları acilen serbest bırakılmalıdır. Ayrıca arkadaşlarımızın dışarıya gönderdikleri çok önemli bir mesaj. Barış sürecini sonuna kadar desteklediklerini bir kez daha bugün altını çizdiler ve ifade ettiler. Ve sevgili Selahattin Demirtaş ısrarla elbette yaptığı en temel vurgu bu görüşmemizde barış sürecinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi açısından atılacak olumlu adımların, ilerletici adımların ve yasa yapma süreçlerinin hızlanması. Bu konuda bizler de bir kez daha DEM Parti olarak diyoruz ki bu süreçte atılacak önemli adımlardan biri AİHM kararlarının hayata geçmesi ve Sayın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve bütün Kobani tutsakları serbest kalmalı. Cezaevinde dört duvar arasında barışı desteklemekten öte açık alanda bugün bizlerle birlikte dışarıda barış sürecinin toplumsal inşasında çok büyük katkıları olacak ve bu katkıyı cezaevinden değil dışarıda özgür bir şekilde bütün toplumla paylaşabilmeleri çok önemli ve çok anlamlı. Son cümlem şudur: AİHM kararı derhal uygulanmalıdır. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Kobani Kumpas davasının bütün tutsakları acilen serbest bırakılmalıdır. Barış sürecine büyük katkı sağlayacağına inancımız da sonsuzdur. Arkadaşlarımız serbest olarak bugün basın karşısında kendilerinin sizlerle konuşabiliyor olması gerekiyor. Bu konuda beklenecek bir durum kalmamıştır. Karar acilen hayata geçirilmelidir.
Başta Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Selçuk Mızraklı ve Kobani Kumpas davasında yargılanan bütün yoldaşlarımızın suçsuz olduklarını biliyoruz. Suçsuzlukları da mahkeme kararlarıyla aslında netleşti. Mahkemenin Kobani Kumpas davasındaki tutsakların suçsuz olduğunu defaatle, defalarca belirtmesine rağmen arkadaşlarımızın halen cezaevinde tutuluyor olmaları anlaşılır gibi değil. Eleştiriyoruz, kınıyoruz. Yeni bir sürece girdik, yeni bir sürecin tartışmalarını yürütüyoruz. Suçsuz insanlar, 10 yıldır içeride kalan insanlar özgürleşmeyecekse, özgür olmayacaksa biz bu sürece güveni, desteği nasıl toparlayacağız? Dolayısıyla en başta suçsuzlukları mahkeme kararlarıyla kesinleşmiş, başta Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve Kobani Kumpas davasındaki yoldaşlarımızın bir an önce artık bırakılması gerekiyor. Gerçekten bir süreç yürütüyorsak, gerçekten bu sürece inanıyorsak, bu sürece en büyük katkı sunacak arkadaşlarımızın halen cezaevlerindeki hücrelerde bulunmasının bir anlamı yoktur. Biz arkadaşlarımızın, başkanımızın dediği gibi bu sürece büyük katkılar sunacaklarını düşünüyoruz. Onların yeri artık hücreler değil, cezaevleri değil, bizim yanımızdır. Bizimle birlikte bu barışı toplumsallaştırmak için bir an önce bırakılmaları gerektiğini tekrar ediyorum. Selamlarımı, saygılarımı Türkiye halklarına gönderiyorum. Bu konuda duyarlı olmaları gerektiğini belirtiyorum. Hepimize kolay gelsin. Teşekkürler.